Kulluğun en ışıltılı ifadesi dua etmektir.
Eyvallah.
Onun için duaya çok ehemmiyet verilmiştir. Az önce de buyurduğunuz gibi Allah mealen buyuruyor. Duanız olmazsa ne öneminiz var? Dua ile size kıymet veriliyor. Allah kendisine yalvarılmasını sever. Ve yalvarılacak tek merci odur. Ona yalvarmak yakışır. Dilemekle dilenmek arasındaki tek fark. Dilemek Allah'tan istemek. Dilenmek ise kuldan istemek. Tek el açmak zillet. İkisini birden açmak izzet. Çünkü asıl verecek yerden istiyorsunuz. Dua baştan sona ibadetin özü zaten duadır. Bu şekilde hadis de vardır. Fatiha'da, namazda, hacda ve İslam'ın pek çok rükünlerinde, zikirlerde duanın sızmadığı bir şey yoktur. Biz insan olmak itibariyle Allah'ın yarattıkları içinde en aciz olanı olarak yaratılmışız. İnsan son derece nazenindir, acizdir. Mesela bir kuş yumurtadan çıkar, haftasına kalmaz uçmaya başlar. Diğer hayvanlar silahlarıyla, bütün teçhizatlarıyla birlikte doğarlar ve bir hafta içinde kendini toparlarlar. Ama zavallı insanoğlu 15 senede daha yürümeye başlıyor. O kadar nazenindir. O kadar acizdir ve o kadar ihtiyacı çoktur. Niçin böyle yaratılmıştır? Dua etsin diye.